Leo Tolstoy hayatı boyunca derin bir içsel arayış içindeydi. Zengin bir soydan gelen Tolstoy, genç yaşlarda savaşın, servetin ve lüksün peşinden koşmuş, ancak zamanla bu yüzeysel değerlerin bir anlam taşımadığını fark etmiştir. on dokuzuncu yüzyılın en büyük yazarlarından biri olarak anılan Tolstoy, yazdığı romanlarla insan ruhunun derinliklerine inmeyi başarmış, ancak asıl dönüşümü manevi bir arayışla yaşamış ve Hristiyanlık üzerine derin düşüncelere dalmıştır. Tolstoy, yaşadığı dönemin toplumsal adaletsizlikleri, din ve ahlak anlayışındaki çelişkilerle mücadele etmiş, kendi inançları ve yaşam tarzı konusunda radikal değişiklikler yapmıştır. Hangi yolu izleyeceğine karar veremeyen Tolstoy, birçok kez dini, felsefi ve toplumsal görüşler arasında gelgitler yaşamış, sonunda sadelik ve içsel barış arayışını benimsemiştir. Tolstoy'un hayatındaki bu arayışlar hem onun yazdığı eserlerde hem de kişisel yaşamında izlerini bırakmıştır. Onun insanlık durumuna dair sorgulayıcı ve derinlikli bakış açıları hem dönemin hem de günümüzün en önemli düşünsel katkılarından biri olarak kabul edilir.